Önemli bir mesele hakkında konuşmamız lazım.
Neyle ilgili?
Gördün mü yapıştır. Ortayı boş bırakma. Açıl, açılarak adam adam aç. Yakın durma. Yakın durma. Gel.
He. Nusret ağam biz geldik.
O Eşref'in kolunu kanadını kıracaksınız. Oradan kimse sağ çıkamayacak.
Emrin başım üstüne ağam.
Dediğim gibi. Önce Eşref'in adamları, sonra Eşref.
Kadir Yanık. Aslında o sofranın başına oturmak senin hakkın. Sana yeni bir teklifim var.
Nedir?
%50. Yarı yarıya.
Anlaştık.
Devam, devam. Gördün mü yapıştır. Ortayı boş bırakma. Hadi abi gel. Buradayım. Bravo abi. Eskilerden kim kaldı be?
Bravo. Abi, abi.
Ne var bu dosyanın içinde?
Bizimkilerin seninle ilgili yaptığı araştırma.
Bir şey bulabildiniz mi peki?
Bilmem. Açıp da bakmadım.
Nasıl? Nasıl bakmadın?
Öyle.
Sana haksızlık etmiş olabilirim Nisan. Sen her şeye rağmen yanımızda durdun. Bir sürü şey gördün ama gidip polise anlatmadın. Yapabilirdin, yapmadın.
Geldim.
Ben gitsem iyi olacak. Afra evde tek korkmasın şimdi.
Henüz konuşmam bitmedi.
Dinliyorum.
Tamam git hadi.
O gece Eşref abinin yıllardır aradığı rüyanın dudakları dudaklarındaydı. Nisan Eşref abinin kalbinde yeni bir ateş mi yakmıştı? Yoksa yıllar önce yine kendisinin bilmeden yaktığı bir ateşi mi söndürüyordu? Anlamak zor. Üstelik Eşref abi sonunda kavuşmuştu rüyaya. Ama en büyük düşmanı olduğundan habersizdi.